Cumhurbaşkanı demişti ya hani enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Şimdi biz bunu artık nasıl algılayacağız? Emeklilerin enflasyona ezdirilmemesinden kasıt ne olacak? Enflasyon verisinin verilmesi, yani 16 küsuratlı rakam verilmesi enflasyonu ezdirmemek mi olacak? Yani bunu mu kastediyorlar acaba orada?
Şimdi asgari ücrette de enflasyona ezdirmemekten bahsettik ama enflasyonun altında bir zamdan karşı karşıya geldik.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şimdi emeklilerde onun olması mümkün değil. Şu itibarla mümkün değil. Zaten kanunen belirlenmiş durumda ne tür bir zam yapılacak.
O rakam vermek durumundalar. Hı hı.
Evet tabii rakam olarak zaten şu anda biraz önce de telaffuz ettim. %17-18 civarında Ocak ayı enflasyonuyla birlikte bu açıklanacak. Ha, üzerine refah payı konulacak mı? İşte soru aslında bu. Neden bu soru?
Esas kısım burası.
Esas kısım neden burası? Çünkü zaten TÜİK verilerinde halkın bir tereddütü var. Çok net olarak söyleyelim bunu. Yani biz bakın geçtiğimiz hafta biz bir çalıştay yaptık. Çalıştayda TÜİK verileriyle alakalı açılmış bir mahkemeden bahsetti avukat bey. Ve burada yani kazanma ihtimalimiz çok yüksek dedi. Çünkü TÜİK maalesef ki bu verilerin detayını açıklamıyor.
Hı hı.
Açıklamadığı için de herkeste bir soru işareti oluyor. Halbuki açık kaynaklarda bunu yayınlasa herkes de burada zaten görüşünü sunar. Şimdi bu çerçeveden düşün.
Ama orada yayınlarsa ev kirası şu kadar, gıda şu kadar diye yayınlanacak ya, bu sefer insanlar da bunu kıyaslayacak marketten, alışverişten vesaire.
Şimdi Murat Bey, kaçınılmaz tek şey vardır, o da gerçektir. Yani her şeyden kaçınabiliriz.
Evet.
Bakın her şeyden kaçınabiliriz ama gerçekten kaçınamayız. Dolayısıyla gerçekler zaten ortaya çıkmak gibi bir huyu olan bir durum. Şimdi biz ne yaparsak yapalım, ne söyleyesek söyleyelim, gerçekler zaten ortaya çıkar. Bütün bunları düşündüğümüzde emeklilerimizin şu anda %17 civarında bir zamma hak etmiş durumdalar. %17-18. Bu cepte.
Hı hı.
Öncesinde %25'e yakın 24,78'lik bir zam yapıldı 6. ayda emeklilerimize kök maaş üzerinden. Devamında da bu maaş zammı yapılacak. Kümülatif olarak da enflasyon farkına geliyor. Ama tekrar söylüyorum, 2017 yılından itibaren emeklilerimiz maalesef ki asgari ücretle karşılaştırdığımızda yani burada çok ciddi manada geri geldi. Bu da Sayın Bakanımızın da geçen seneki meclis konuşmasında belirttiği gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha az zarar ve hatta kar edecek şekilde yönetilmesinden kaynaklı. Ama şunu söyleyeyim, sosyal güvenlik,
Bunu kapatmak için, bu makası kapatmak için bir çaba içinde olacaklar mı sizce? Mesela refah payı eklentisiyle.
yani tabii bu olacak mı şu anda net olarak bilemiyoruz.
Hı hı.
Şu anda bilemiyoruz net olarak olacak mı? Bakacağız yani birkaç gün içinde o da çıkacak ortaya.
Şeyi de sorayım.
Nasıl bir...
Orada bir belirsizlik hakim, anlıyorum. Mesela en düşük emekli maaşında bir çalışma yapıldığı iddia edilmişti. Kulislerde yazılmıştı 2 hafta önceki bir süreçten. Şimdi artık en düşük emekli maaşında bir rakam göreceğiz. Bir rakam gelebilir. Bugün işte bir 14.200 lira rakamı geldi. Farklı rakamlar konuşuluyor. 14.500 lira gibi. Asgari ücret meselesi de gündemden çıktı artık. Sadece buraya mı yoğunlaşacaklar acaba? Diğer emeklilere mi yoğunlaşacaklar? Belirsiz ama en düşük emekli maaşı konusunda bu asgari ücret meselesinden sonra orayı da böyle sabit bırakma gibi bir ihtimal görüyor musunuz?
Ya şimdi orada da aslında çok söylenecek şey var. Şöyle söyleyelim. Maalesef ki düşük emekli maaşı alanlar biraz önce de söyledik. Yaklaşık %30'un üzerinde bizim 12.500 lira maaş alan vatandaşımız var. Şimdi eğer asgari emekli maaşı uygulaması devam etmezse, bir de öyle bir tehlike var Murat Bey. Şu anda bu konuda da bir açıklama yok. Asgari
Hak olarak bunu kaldırma hakları var.
kaldırmadan ziyade bu her sene kanunla belirleniyor. Yaklaşık son 4 senedir yapılıyor bu. Eğer yapılmazsa zaten öyle bir hak yok. Bakın.
Şöyle mesela 12.500 lirayı yeni yılda 12.500 lira olarak meclisten teyit etmek zorundalar mı hiç artış olmadan?
Evet. Evet.
Tamam.
12.500 veya 14.500 veya 15 veya neyse o rakamın kanunla belirlenmesi lazım. Çünkü zaten 5510 sayılı kanunumuzda, yani Sosyal Güvenlik ana kanunumuzda böyle bir şey yok. Asgari emekli maaşı uygulaması diye bir şey yok. Onu biz her sene son 4-5 senedir bir kanunla tekrarlıyoruz, yeniliyoruz ve artırıyoruz. 3500 liralardan 12.500 liralara kadar geldi. Şimdi burada eğer bu devam etmezse gerçekten başka bir şey konuşacağız artık. Ama devam edeceğini ben düşünüyorum.
Şimdi sizin söylediğiniz devam etmesi için de şöyle yapıyorlar genelde. O zaman şöyle bende oturdu taşlar. Bunu teyit etmek zorundalarsa 12.500 lirayı işte 15 değil de bunu 13.500 yapalım. Çünkü bizim bunu kanunlaştırmamız lazım. Ben hani rakamı atıyorum şu an. Çünkü bunu mecliste çalışmamız lazım. Yoksa bıraktığınızda 2025 yılında bir düzenleme yapmadığınızda herkes kök maaşını alacak.
Herkes kök maaşını alması ne demek biliyor musunuz Murat Bey? Ben burada örneklerle açıklayayım. Şu anda 9.000 lira olan kök maaş var.
Hı hı.
%20 zam yapsak 10.800 lira yapar. 12.500 lira ama o vatandaşımız şu anda maaş alıyor. Yani maaşı düşecek.
Düşecek, evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bu enflasyonist ortamda maaşın düşme ihtimali bile var. Ha, ben bunun böyle olacağını düşünmüyorum. Bakın teknik olarak mümkün olduğunu söylüyorum. Eğer yeni kanun çıkmazsa, ama ben kanunun çıkacağını kesinlikle düşünüyorum. Çünkü bu ekonomik ortamda bu şekilde bir uygulama olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Peki asgari emekli maaşımız ne kadar olur diye düşünürsek, şu anda artışa göre düşünürsek %17 civarında bir artıştan bahsediyoruz. 17-18, 15 bin lira civarında bir artış olacak gibi gözüküyor. Burada bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Biraz önce memurlardan bahsettik.
Buyurun.
%15-16 civarında dedik. Emeklilerden bahsettik. SSK Bağkur emeklilerinden 17-18 dedik. Ben bu ikisinin de eşitleneceğini düşünüyorum. Yani bir tarafta 15-16 yaparken diğer tarafta 17-18 yapılmayacak. Onların ikisi de, yani iki kesimin de maaşları aynı oranda artırılacak diye düşünüyorum. Neden bunu söylüyorum?
%20 olsa da 16-17 kalsa da siz memur emeklilerinin her türlü bir eşitlemeyle karşılaşacağını düşünüyorsunuz.
Evet, neden bunu düşünüyorum? Geçtiğimiz sene, yani bu sene başında bir tarafa %49.25 zam yapıldı kanunen. Ama SSK Bağ, yani memur emeklisine yapılan zam 49.25'ti. Ama SSK Bağkur emeklisinde 49.11 zam yapıldı. O da %12 refah payı konularak yapıldı. Yani söylemek istediğim şey şu, eşitlendi neredeyse. 0.13 gibi bir fark kaldı. Ama genel olarak eşitlendi. Yani bu geçtiğimiz sene yapıldığı için ben bunun bu senede aynı şekilde yapılacağını düşünüyorum. İki tarafında memur emeklisi ve SSK Bağkur emeklisinin maaşlarının aynı orana yakın veya aynı oranda artırılacağını düşünüyorum.